Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raca yani Radyo Kaka Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyat 0.3036979 seviyesinde ve 0.3036178'de bizim desteğimiz bulunuyor. Destek bölgesine yakın bir seviyede seyir ediyoruz. Günlük bazda orta Bollinger Bandı da denendi arkadaşlar. Kapanış altında geldi. Şimdi destek bölgesinden tepki alınmasını bekleyeceğiz. Tepki alınır ise tekrar bir yükseliş sinyali gelir arkadaşlar. 3.041827 seviyesi ilk potansiyel direnç bölgesi olur bu yükselişte. Ancak 36.178'den tepki alınamaz ve altında bir kapanış gerçekleşir ise, ancak sağlam bir kapanış, şu şekilde yarım bir kapanış değil arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Sağlam yani tek mum şeklinde bir kapanış gelirse 3.033.000 ve 3.031.424 desteklerini takipte kalacağız ki gidişatta zaten bu destek seviyelerinin gelebileceğini bizlere söylüyor dostlarım. Onun dışında Jack VR düzeltiyorum. Onun dışında Raca Coin için arkadaşlar söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede arkadaşlar geri çekilmeler hala muhtemeldir. Destek seviyelerini takipte kalacağız. Tutunum sağlanmalarına göre tepki yükselişlerini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ancak altında gelebilecek bir kapanışlarda diğer destek seviyelerini takipte kalacağız. Onun dışında Raca için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.